Erdoğan'a açık çağrı yapıyorum. Sen yapay gündemlerle bu sorun çözülür diyorsan oturup çözüle, çözelim, oturup tartışalım. İşsizliği yapay gündemlerle çözeceksen buyur otur konuşalım. Yoksulluğu çözeceksen buyur otur konuşalım. Yapay gündemler ayrı, gerçek gündem ayrı. Bakın bugünkü gazeteden sadece bir örnek. İşte Türkiye'nin gerçek gündemi bu değerli arkadaşlar. Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana. Bu tablo doğru mu? Doğru. Türkiye'de mi? Türkiye'de. Tarih doğru mu? Tarih doğru. Fotoğraf doğru mu? Fotoğraf doğru. Hangi yılda çekildi? yirmi birinci yüzyılın Türkiye'sinde çekildi. Atık soğanlardan, çürüklerden acaba sağlam bir iki tane bulabilir miyim diye oturmuş kadınlar bir şekliyle evlerine, mutfaklarına malzeme bulmaya çalışıyorlar. Bu gerçek gündem acaba iktidarın da gündeminde mi? Asıl soru bu. Sarayın gündemi. Acaba bununla mı ilgili sarayın gündemi? Asıl soru bu. Keçiören'de oturan vatandaşın gündeminde olur, sarayda oturan kişinin gündeminde böyle bir şey olmaz. Çünkü saray Türkiye'yi görmüyor. Saray Türkiye'nin gerçeklerinden tümüyle kopmuş vaziyette. Esnafın ne derdi var? Hangi AK Parti milletvekili çıkıp da Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünde esnafın şu sorunu var diye bir açıklama yaptı? Bir ülkenin en tepe noktasında olan kişi, yani Cumhurbaşkanı olan bir kişi, dünyanın hangi ülkesinde rüşvet alan birisini Türkiye Cumhuriyeti'ni, devletini temsil etmek üzere büyükelçi olarak atasın? Hangi ülkede var? Bu mudur ya devletin şanını ve şerefini korumak? Şanını ve şerefini ayaklar altına aldınız siz ya. Utanmadan bir de bunu yapıyorsunuz. Utanmadan, sıkılmadan bunu yapıyorsunuz. Ben isyan etmeyeyim de kim etsin? Ben bu ülkenin tarihine bağlıyım. Soyuna sopuna bağlıyım ben bu ülkenin. Bu ülkenin vatandaşlarını seviyorum. Haksızlığa karşıyım ben. Hepimiz karşıyız. Kalkmış bana neden sözde Cumhurbaşkanı dedin diye. Sana bir sefer Cumhurbaşkanı demek hata. Ne Cumhurbaşkanı? Sen AK Parti'nin genel başkanı değil misin? AK Parti'nin genel başkanısın. Son bir soru sormak isterim Erdoğan'a. Defalarca sordum, bir daha sorayım. Sayın Erdoğan, senin için namus ve şeref hangi anlama geliyor? Bir daha soruyorum. Senin için namus ve şeref hangi anlama geliyor?
Ya namus ve şeref için bütün dünyaya, bütün dünya mücadele eder. Bütün dünya. Söylediklerimin yüzde yüzü doğru. Bakın baştan söyledim, bir daha söylüyorum. Söylediklerimin hangisi yanlış? Hepsi doğru. O nedenle vatandaşlarıma seslenmek isterim. Hepimizin düşünmeye ihtiyacı var. Bu memleket hepimizin memleketidir. Bu ülke hepimizin ülkesidir. Hepimiz vatanseveriz. Hiç kimseyi ötekileştirmiyoruz. Öyle bir hakkımız da yok. Kimse ben daha fazla vatanseverim diyemez de zaten. Herkes bu vatanını sever, bayrağını sever. Vatanı büyütmek, güçlendirmek için liyakate ihtiyaç var. Siyaset kurumunun hesap vermeye ihtiyacı var. Siyasetçi cebini doldurmak için politika yapmamalı. Siyasetçi halkın sorununu çözmek için siyaset yapmalı. Halkı dinlemeli, vatandaşı dinlemeli.